Cansu Hanım, bir dakika.
Bayağıdır göremiyoruz sizi. Nasılsınız?
Maskem de yok ya, çok affedersiniz. Merhaba.
Efendim nasılsınız?
İyi, yorgun, çalışıyoruz. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Bizler Selma Hanım'ın doğum günüydü galiba.
Işığınız çok iyi. Evet, öyle. Bizim doğum günlerimiz birbirine yakın. O yüzden beraber kutladık.
Birbirinize hediye aldınız galiba.
Gibi gibi. <laughs>
Efendim yazın dinlendiniz. Şimdi Sadakatsiz başladı. Reytinglerde maşallah. Berkay Ateş geldi.
Evet, Berkay'la daha önce Anne'de de çalışmıştık.
Evet, kadro da güçlendi bayağı.
Ne güzel, tekrar ekibimize katıldı. Benim arabam geldi, şimdi bekletmesem olur mu? Çok özür dileyerek, belki başka zaman.
Uzun zamandır göremiyoruz ya. Ondan.
Görürsünüz belki.
Efendim Timur Savcı'nın bir açıklaması vardı son dönemde, bilmiyorum.
Meryem Uzerli hakkında.
Yeni karşılaştık Timur'la. Ne dediyse doğru söylemiştir. Hiç problem yok.
Öyle mi?
Çalıştım daha önce.
Peki sette kaprisleri falan oluyor muydu sizin? Denk geldi mi?
Kimin?
Meryem Hanım.
Ben çok misafirdim Muhteşem Yüzyıl'a. O yüzden yani böyle bir yorum yapamam. Ama daha önce çalıştığım bir yapımcı Timur. Çok da iyidir işinde, bilemem yani. Tam ne söylediğini dinlemedim çünkü.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.